İlkokuldayken şu babana yazdığın şiir. Bak ben mi okuyayım sen mi okuyacaksın?
Abi sen oku, ben Ahmet Mümtaz Taylan'ın sesinden dinlemeyi çok <laughs> isterim bu şeyi. Babam da çok ister.
<laughs> Baban da mı çok ister? Sen de bir gün yaşlanacaksın. Huzur evine gittiğinde bana ağlayacaksın. Seni bırakacağım huzur evine. Sen nasıl bir evlatsın? Seni şimdi çık.
<laughs> Abi.
Adama verdin mi bu şiiri?
Anlatacağım yani bana hak verin diye değil ama şeyi anlatacağım yani süreci anlatacağım.
Nereden çıkmıştı annenin babanın öğretmenini şiirle taşlama fikri?
Ya
Ya burada da bir incelik var, onu kabul ediyorum. Yani bu özel bir çocuk ama bu nasıl bir yani
evet. Çok sinirlendim abi. Yaşım <laughs> bir şey değil tabii de çok sinirlendim.
kaç yaşındaydın çok bu sinirlendiğinde?
Bir 10-11 o civarda bir şeydim.
10. Evet.
Bir evde bir bilgisayarımız vardı. O dönem bilgisayar almak çok zor bir şeydi ve babam bir bilgisayar getirmişti eve sağ olsun. O bilgisayarı getirdi ama oynatmıyordu. Yani oyun oynayamıyorduk bozulur korkusuyla. Üstünde kırlentleriyle böyle bir odada duruyordu ve yani bir çocuk için o dönem 90'lı yıllarda 10 yaşında bir çocuk için evde bilgisayar olması, ya o yüzden girmem lazım o odaya, oynamam lazım, oynayacağım, oynayacağım.
Çok zor. Ve ona dokunmamak.
Babam oynatmıyordu ve sonunda ben bayramdı, hiç unutmuyorum, bayram paralarımla, tüm bayram paralarımla bu arada. CD o kadar pahalı bir şey ki o dönem, bakın.
Tabii.
Tüm bayram paralarımı topladım ve bir orijinal CD aldım. Bir basketbol oyunu CD'si.
Oyun CD'si.
Tabii. Ona da işte izin verdi ve yükledim, oynuyorum. Günde yarım saat 45 dakika falan oynayabiliyorum.
Tamam, izin verildi, oynuyorsun yani.
Çocuğum ve daha çok oynamak, daha çok 12 saat oynamak istiyorum yani mümkünse ve mümkün değil diye babamla bir kavgamız sırasında babam orijinal CD'yi alıp kırdı.
12 saat oynamak istiyorsun sen. Evet, evet.
Ve ben de kağıt <laughs> kalemi aldım. <laughs> Hiçbir şey yapamam babama.
Ha bundan yani babanı huzur evine gönderme kararında haklı olduğunun sonucunu mu çıkartalım Giray'a?
Çok uzun vadeli bir plan. <laughs> Asla haklı değilim ama hayır, çocuk öfkesiyle bir şiir yazabiliyor olmak kendi acımasızca.
Acımasız bir çocuk öfkesiyle.
Ne kadar onu üzebilirim diye uzun süre şiirde düşünüp hani seni yani babama Allah korusun öyle bir şey mi olamaz yani vuracağım, edeceğim, öldüreceğim falan öyle bir şey yazamam. Ama ne onu üzer, uzun zaman sonra ona bakmamam ya da onunla ilgilenmemem onu üzer diye düşünerek bunu yazdım ve babam edebiyat öğretmeni benim babam öyle aldı. Vay be dedi, cüzdana koydu.
Dramayı tamamlayan şey bu yaptığın çiğlikler değil. Adamcağızın kibarca o şeyi katlayıp cüzdanına koyması ve muhtemelen hala o cüzdanda o şiirin duruyor olması.
Evet, o çok vurucuydu zaten. Evet. Babam intikamını şöyle aldı. Her ortamda, her yaz, benim arkadaşlarımla toplandığımız her yaz bir şekilde o cüzdandan çıkarıp o ortamda, sofrada size bir şey okuyayım mı falan deyip beni böyle, yani bunu defalarca yapmıştır ve bundan büyük keyif alır.
Allah Allah Allah. Bence hakkıdır.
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 Peki senin öğretmenlerini filan taşladığında, şiirle taşladığında söyleniyor.
Tabii.
Var mı hiç aklında kalan bir şey?
Benim hep edebiyat öğretmenlerimle problemim oldu abi.
Tabii şiir yazan adamın edebiyatı, fizikçiyle problemi olacak hali yok, edebiyat.
Evet. Çünkü matematiği anlamadığım için kadın ya da adam ne derse okey deyip geçiyordum. Ama edebiyatla ilgili ilgim çok yoğun olduğu için o yaşlarda edebiyat hocalarımla hep tartıştım derslerde ve artık buralarına geldi hep yani tartışmaktan dolayı. O yüzden onlara da şiirle, ben şiirle bir dönem eve baktım. Şiir yarışmaları.
Dur hemen geleceğim.
Tabii.
Şu şiir kime yazıldı? Bir gün göreceksiniz, izleyeceksiniz. Size rağmen başaracağım. <laughs> Bu atar kime?
Bu benim ne intikam yeminim ya sürekli her <laughs> şiirde. Niye var?
Bir de lisede bir öğretmen seni sınıfta bırakmış. Bu yüzden konservatuvara gidemiyorsun. Herhalde sınav kaçırdın değil mi?
Matematik. Matematik öğretmeni, evet, konservatuvar sınavı.
Evet, lise öğretmenine yazmışsın bunu.
Lise öğretmeni Melahat Hanım.
Ama bu gerçekleşmiş, izliyor seni şimdi oturup.
Yaşıyorsa özür dilerim.
Yani izliyorsa izliyordur.
Yaşıyorsa izliyordur.
Allah uzun ömürler versin.
Vallahi çok özür dilerim ondan da. Allah uzun ömürler versin.
Sağsa izliyordur tabii o.
Kadın beni sınıfta bıraktı sadece, yapacak bir şey yok.
Annen sokakta oyun oynamana izin verdiği için sokaktan geldim eve. En güzel oyun evde. Arada bir nokta noktalı kısım var. O sakıncalı mı artık atılmış buradan. Haydi şimdi banyoya diye biten bir şey.
Evet, üçüncü mısrasını da
Ne var burada, bir şey var.
sokaktan geldim eve, en güzel oyun evde.
Bak, sokaktan geldim eve, en güzel oyun evde falan filan filan.
Güzel oyun evde.
Haydi şimdi banyoya.
Bir şey atalım ortaya, haydi şimdi banyo gibi bitiyor. Yok, küfürlü bir şey değil.
Neyi atıyorsan ortaya.
Nokta nokta.
<laughs> Peki.
<laughs> Herkes iddiasını ortaya atsın. O ilk. İlk yani okuma yazma artık böyle öğrendiğim yeni şeyde ilk onu yazmıştım.
Evet, babana yazdığın şiirden daha iyi.
Babam da daha tecrübeliydim yani intikam yemin edecek kadar.
<laughs> O yaralayıcı olmayı başlamışsın.
<laughs> Mesela anneme yazdığım şiirler bunlar.
Annenle aran nasıldı?
Çok iyiydi. Benim ikisiyle de aram iyiydi.
İkisiyle. Mutlu bir ev mi?
Mutluyduk.
İntikam alabilirsin bugün, artık sen ünlü ve başarılı bir insansın. Ne istiyorsan söyle. Ne yaptılar sana Giray?
Yo yani bir şey yapmadı. 20 yıl iyi idare ettiler. Boşandılar sonra. Yani <laughs> bu mutsuz olmaktan değil.
<laughs> Tamam, o başka. Onu birbirlerine yapmışlar, sana değil yani.
Yani bazen anlaşamadığını düşünürsün artık.
Ha, onu.
O yüzden de benim işime yaramıştı ama tabii lisede onların boşanması.
Cansu'yla nerede tanıştınız, eşinle?
Biz sette tanıştık. Ta İstanbul'a geldiğimin ikinci senesiydi. Bir internet dizisi çekiyorduk o zaman. Daha hiç internet dizisi diye bir şey yokken bir projemiz vardı. Onu yaparken Cansu bölüm oyuncusu olarak gelmişti. Öyle tanıştık.
Kaç yıldır devam ediyor ilişkiniz?
14 yıl olacak.
14 yıl olacak. Çocuk?
İnşallah. Yakında.
Bakacağız diyorsun. İstiyor musunuz?
İstiyoruz zaten, hamile şu anda.
Özel... <laughs> Ya söyle diye söylüyorum işte.
<laughs> Ha anladım. Ben de ne bileyim hani şimdi.
İkimizin arasında geçmiyor ki bu program. Başkaları da var.
<laughs> Doğru hani şey. Nazardan korkuyoruz biz çok da o yüzden hani çok şey yapmayalım diye.
Evet, aman tamam tamam, nazar değmesin. Peki.
Beğeniyor musun oyunculuğunu?
Cansu'nun mu?
Evet.
Çok beğenirim.
Hı.
Çok beğenirim. Cansu özellikle komedide biz üçümüz Kerem, ben, Cansu bir dizi de yapmıştık Var Bunlar diye.
Tiyatronuz da var zaten, evet.
Tiyatromuzda vardı. Oradaki üçlü uyumumuzda en çok güldüğüm benim Cansu'dur yani.
O sana güler mi?
Güler. Güler. Çok güler.
Seni kışkırtabiliyor mu?
Komedi için mi?
Evet.
Evet. Ben...
Komedi için değil, çığırından çıkmak için.
Aa tabii. Ha şey kavga dövüş anlamında mı?
Yok yok. Hayır hayır. Yani onu güldürmek için çığırından çıkıyor musun?
Çıkarım.
Bu çok önemli bir...
Çıkarım. Genelde şeyim, challenge'ım odur, kıstasım odur bir şakayla ilgili.
Onun gülmesi lazım.
Evet, o gülüyorsa mesela genel olarak gerçekten tekse de yazarım öyle şeyleri, durumları.
Çünkü evde Giray var zaten güler. Yani gerçekten onu güldürüyorsan o zaman dışarıda da gülünür diye bir şey.
Aynen. Aynen. Ben bunu doğal olarak, Giray olarak onu oynadığımda onu güldürdüysem tamam yani bu doğal olarak yapabiliyorsam sette de yapabilirim diye düşünüyorum.
Semiramis derken gözünün önünde Cansu
Var biliyor musun?
var değil mi?
Cansu çok güzel uyur.
Ya tahmini.
<laughs> Tabii böyle yanladı mı nefis böyle tık gider yani. O Semiramis'in biraz onda şeyi vardır. Uyudu mu güzel uyur.
<laughs> Peki. İyi bir yazarsın, iyi bir oyuncusun. Edebiyatla iç içe bir ailede büyümüşsün. Hem edebiyatla hem müzikle aslında neşeli, güzel bir ailede büyümüşsün.
Evet. Aynen.
Bu çok önemli. Ne diyorsun, iyi baba olabilecek misin? Bayağı bir şeyin var, altyapın var.
Vallahi yani kendi ailemde dönemsel olarak nasıl bir evlilik yürütülür de nasıl yürütülmezi de canlı olarak gördüğüm için kendi ailemde oradan doğruları buradan yanlışları def ederek elimden geldiği kadar üstüne titreyip iyi baba olmaya çalışacağım.
Şimdi nazar değmesin diye bebekten çok bahsetmek istemiyorum. Ama biraz büyüdüğü zaman sana şiir yazarsa nasıl karşılayacaksın?
Yazmazsa adam değil ya. Kesinlikle <laughs> yazacak. Yani benden biraz bir şey aldıysa, biraz kalemi varsa kesin bir gün bana da patlayacak onun yazarlığı yani.
Eşin aynı zamanda senin tabii demin konuştuğumuz gibi hem iş arkadaşın, ortağın aynı zamanda.
Aynen.
2013 yılında Şaft'ı kurdunuz, Şaft Tiyatro'yu kurdunuz beraber. Biraz da Şaft Tiyatro'dan bahsedelim mi? Bu zamana kadar neler yapıldı? Çünkü hiç orayı kurutmuyorsunuz o şeyi, pınarı.
Evet. Yani o taraftan hep onu beslemeye çalışıyoruz. Biz Şaft Tiyatro'yu Cansu ile birlikte kurduğumuzda böyle kendi özellikle ilk oyunumuzda mesela böyle bir oyun yaptık ve şuna karar verdik. Yani dışarıdan bir oyun, bir yazarın bir oyunu uyarlaması zart yaparsak biz çok başarılı olmayacağız.
Hı.
Biz bunu kendi yazıp çizdiğimiz ve kendimizin oynadığı bir mini bir fabrikaya dönüştürelim isteğimiz vardı her zaman. Ondan sonra da işte Siz Tek Ben Hepiniz diye ben bir oyun yazmıştım o zaman. Onu oynamaya başladık. Bir buçuk sene kadar o oyunu oynadıktan sonra tekrar bir benim yazma serüvenim yüzünden yani dijital işte sinema filmi falan tekrar bir uyarlama oyuna döndük. Başka bir ikinci oyun yaptık. Ondan sonra bir ara verdik. Yani kış uykusunda bayağıdır Şaft Tiyatro. Şimdi yeni yeni artık oyun okumaya başladık tekrar. Onu bir hareketlendirmek için.
Şu tarla kuşuna bir daha bakın. Tarla kuşuydu Juliet'e.
Bakalım.
Efraim Kişon yani ikinize çok uygun.
Bakarım. Abi bakarım tabii ki.
Senden çok iyi bir eski Romeo olur. O biliyorsun geçkin bir Romeo ile geçkin bir Juliet'in.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Bakarım seve seve.
Sosyal medyanın gücü hakkında ne düşünüyorsun? Bu konuştuğumuz şeyler çerçevesinde sen gerçekten iyi kullanıyorsun yani.
Evet, teşekkür ederim abi. Ya çok güçlü, çok çok net bir gerçeklik artık bu. Bunu hani göz ardı edebileceğimiz anlamı yok.
Bununla didişmenin anlamı yok. Evet, evet.
Yani hepimiz işte orada bir şey paylaşıyoruz, bir söz söylüyoruz. Birçok insana ulaşmak için çok güzel bir fırsat. Bence en iyi yönü birkaç insanın, birkaç atıyorum bizim sektör üzerinde söylüyorum sadece şirketin, birkaç kişinin, birkaç grubun elinde bir şeyin oyuncak olmasının önüne geçen bir şey sosyal medya. Yani tek el kırıyor.
Tekel kırıyor değil mi biraz?
Diyorsun ki bir dakika ya, hiçbirinize ihtiyacım yok. Şuradan bir şey yapacağım. İyiyse zaten bu karşılığını bulacaktır. Ya bunun kitlesi oluşacaktır. Ve devam etmek, sabırlı olmak bir şeyde, inanıyorsan yaptığın şeye önemli. Ben onu keşfettim. Gerçekten ben o sosyal medyadaki o sayfayı açtığımda ya iş yazıyorum, iyi kötü, iyi de yazıyorum diye düşünüyorum, iyi oynarım diye düşünüyorum. Alamıyoruz, iş olmuyor bir şekilde. Bir bakıyoruz bir yerden haber beklediğimizde o iş çoktan bitmiş, birisi gelmiş, ona haber bile alamıyoruz, vermiyorlar.
Haber bile vermemişler falan.
Ya bir isyan artık yani, yeter da dedim yani bu böyle olacak iş değil. Oraya yaz götür, haber gelmiyor buraya. Sonra dedim ki ben böyle bir şey yapayım. Ya olmasa daha kötü hale gelemem ki zaten, ne olacak yani. Sonra orada başladığım şeyde kendi istediğim gibi bir mizah yapma fırsatı buldum.
Aslında bir manifesto şekli değil mi?
Evet, bir bayrak açma artık yeter da deme yani şekli.
Bayrak açmak, evet.
Bunu bana veren de bu fırsatı. Sosyal medya böyle bir şey olmasa oturup ağlayacaktık yani.
Sana o fırsatı veren sosyal medya ama aslında o fırsatı sana veren sensin. Yani yaptıklarınla, ettiklerine, düşündüklerinle, medeni cesaretinle.
Tabii o anlamda. Evet, bir de cesaret bir iş.
O önemli bir şey yani.
Yani peruk takıp o yaşta <laughs> taç takıp pelerin takıp şey yapmak da
Ama tabii evet, evde şarkı söyleyen bir aile olunca kendi kayıtlarını, o kayıtlar duruyor mu? Sordun mu onu?
babam da var.
Var değil mi?
Babam müthiş bir arşivcidir, müthiş toplayıcıdır tabii.
Büyük gülersiniz ama şimdi dinleseniz.
Tabii tabii. Yani babam inanılmaz bir toplayıcıdır.
Aslında bu yıllarda ailelerin toplanıp birlikte şarkı söyleyip kendilerini videoya çekmelerini 90'larda yapmışsınız çoktan.
Kesinlikle. Fotoğraflar ve videolar da var biz onu söylerken.
O zamanın teknolojisi neyse hepsi o zaman bulunmuş, yapılmış aileniz tarafından.
Var. Kameramız da vardı. Onun görüntüleri de var.
Kameranızda.
Babam çok meraklıdır teknolojiye çünkü.
Ona dokunmak da yasaktı tabii değil mi?
Almış. Yani sen <laughs> ne demek?
<laughs>
Bir anti kahraman. Mizahını yapmanın en zor olduğu şeylerden biri bir anti kahraman. Çünkü ucu ayarı bir şekilde kaçtığı zaman dünyanın en antipatik, en izlenmez, en nefret edilen şeyine dönüşebiliyor ve bunu komedi tabanında yaptığın zaman daha da kötüleşiyor iş.
Kaçabiliyor. Çok doğru.
Yani korkak, bencil, empatiden yoksun, çocuksu, kompleksli, olabilecek bütün kötü özelliklerin hepsini evet hiçbir şekilde düşünmüyor kimse için bir şey ve bütün kötü özellikleri bünyesinde toplamış durumda.
Gerçek bir düşüncesiz.
Negatif bir bomba. Tek aması var.
Ama
Doğru zamanda doğru şeyi yapmayı çok iyi biliyor. Onun bütün şeytan tüyü de buradan geliyor. Yani canını en ufak bir ailesi için küçücük bir şeyde canını ortaya koymaktan çekinmiyor. Bunu yapma diyoruz. Yaparım çünkü mevzu ailem, kardeşim diyor ve bütün bizim için her şeyi öldürdüğü insanlar, düşüncesizliği, kalp kırmaları, her şey bir anda Prens'in bitiyor.
Kabalığı, evet.
O yüzden hep o dengeyi Kerem'le birlikte bütün dünyayı kurarken biz Prens'te, Prens karakteri özelinde de hep bunu korumaya çalıştık.
Zaten ne anlatırsa, komedi ne türde olursa olsun kurgu noktalanmalıdır. Bir noktayla, nokta, seninkinin nokta koyuşu karakterinin bu biçimde.
Evet.
Sonunda bir yerde hiç beklenmedik bir anda doğru bir şeyi yapması ve bütün durumu kurtarması gibi bir şey oluyor. Zaten bu yüzden de bence çok iyi yaptığın şey.
Evet. Yani bir çukur varsa 1000 kişi o çukura atlamazsa Prens diyor ki tamam ben atlarım.
Evet.
Korkmuyor.
Evet.
Öldürülmekten falan da hiç korkusu yok zaten.
Peki şu Prens'i şöyle bağlayayım. Prens'i bugüne kadar hiç izlememiş olanlar var şu anda. Neden bahsediyorlar acaba diyenler. Onlar ne kaçırıyor?
Onlar hayatının <laughs> fırsatını kaçırıyor diyormuş. Yok. Onların kaçırdığı aslında hiçbir şey yok. Bunlar günün sonunda birer içerik.
Evet.
Yani canımızı yakan bazı şeyler var bununla ilgili. Biraz önce konuştuğumuz sosyal medya artık insanların fikirlerini yani bize ulaştırmasındansa kinlerini ve nefretlerini herhangi bir yere kusmasına bir vesile olmaya başladı. İşin bu anlamda biraz bir şeyi çıkmaya başladı.
Cılkı çıkmaya başladı.
Çıkmaya başladı ve bu yüzden bir şey yapmakla ilgili bütün motivasyonumuzu böyle küçük küçük cımbızla emen şeyler, yorumlar oluyor. Günün sonunda bir dizi sizin hayatınızı düzeltmez. Kötü giden evliliğinizi onarmaz. Arkadaş ilişkilerinizi toparlamaz. Geçmişte ailenizle yaşadığınız travmaları da düzeltmez. Bu
Bahsettiği sorunları çözmek zorunda değildir.
hiçbir şey yapmak zorunda değil.
Formüller sunmaz. Evet.
Aynen öyle. Dizi sadece size birkaç dakikalığına mutlu edecek bir bölüm sunar ve biter.
Bazı sorular da sordurabilir.
Hayatınızın merkezine oturmaz. Aynen öyle. Prens, olamadığınız, yapmak istediğiniz ve yapamadığınız bütün özgürlükleri yapan bir karakter olarak size kendinizi yerinize koyabileceğiniz bazı özellikleri verebilen bir karakter olarak sizi sadece mutlu edebilir. Bunu isterseniz Prens'i açar, izlersiniz.
Sosyal medyada parladınız. Epeyce. Yani tamam, biz seni sosyal medyada tanımadık. Çok güzel işler yapıyorsun, ediyorsun, yaptın ettin de daha da iyilerini de yapacaksın ama sosyal medyada gerçekten bir İsviçre çakısı gibisin.
Ay.
Yani ben mesela hala Semiramis'i merak ediyorum. Yani kimdir hiç göstermediğin için bize. O tek kişilik bir dev prodüksiyon olduğu için oğlanı da merak ediyorum tabii ama oğlanın adı neydi?
Evet. Yakup.
Yakup. Ama oğlanın adını çok söylemiyorsun sen.
Bir kere geçti. Yakup Omutoğlu diye bir şeyde geçti.
Bir kere onun için hatırlamıyorum.
Evet.
Ama Semiramis tabii haklısın.
Semiramis'i hatırlıyorsun.
Bu Krallık 101 videolarını takip eden çok büyük bir kitle vardı.
Hı hı.
Ve oradaki karakteri, yani prensi daha sonra uzun soluklu bir şeye dönüştürdün, evirdin.
Diziye çevirdim.
Bu da değerli bir şey. Yani bir şeyi tepip orada bırakmıyorsun, fark ediyorsun, derinleştiriyorsun filan. Bu yazar kumaşıyla ilgili bir şey.
Tohum atmak gibi oluyor biraz sonra, yeşerir yeşermez bilmiyorum ama tohum atmak önemli karakter için.
Evet, evet.